Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Koordinatörü Metehan Küpçü C H P'ye sert çıkıştı. Küpçü, algı belediyeciliği yapacağınıza kendi belediyelerinize dönün dedi.
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin yüz doksan sekiz milyon T L'ye tek bir konser yapmadığı gün yüzü gibi ortaya çıktı. Tabii C H P Genel Başkanı Sayın Özel Türk milletinin önünde mahcup oldu. Aynı hatayı Kocaeli İl Başkanı C H P'nin Sayın Sarı da yaptı. Arkadaşlarıyla beraber ekran karşısına geçti. Ya buraya otuz beş milyon T L adam teklif vermiş. Niye buna vermediniz dedi. Sayın Sarı, yanınızdaki belediye başkanı arkadaşlar iyi bilir. Bu ihaleye girebilmek için belli bir teminat yatırmanız gerekmekte. Adam bir T L'lik teminat yatırmış. Nasıl olacak? Şartlarını tamamlamamış. Bunu size söylemiyorlar mı? Ben sizin nasıl bir örgüt olduğunuzu hala anlamadım. Kurmayları genel başkanınızı yanlış bilgilendirir. Sizi arkadaşlarınız yanlış bilgilendirir. Nasıl bir iş bu? Benim aklım sırrım ermiyor. Tabii bizim sizden beklentimiz başka. Yanınızdaki hanımefendinin sınırları içerisinde olan belediyede ikamet etmekteyim. Çocuklarımızın hepsi hastalıktan kırılıyor. Ya hastanede ya evde. Her yer çöp kaynıyor. İşte siz algı belediyeciliği yapacağınıza biraz bu işlerle ilgilenseniz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Tahir Başkan'la beraber zaten emin ellerde, hiç merak etmeyin. Ama siz kendi belediyelerinize bir dönerseniz çok daha iyi olacağını düşünüyorum.